Değerli izleyenler, İzmir Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Her salı olduğu gibi bu salıda dop dolu bir programla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yediden yetmişe herkesi ilgilendiren bir konu bağımlılık. Hepimizin çocukları var. Sadece çocuklar değil, büyükleri de çok yakından ilgilendiriyor. Ee, bu konuda bize destek olacak konuğumuz sevgili Mustafa Yücel. Kendisi eğitimci, yazar, aynı zamanda emekli narkotik polisi. Birazdan kendisiyle tanışacağız. Ee, videomuzun başında da gördüğünüz gibi bir e, eğitim videosu vardı. Onlardan da bahsedeceğiz. Ben şimdi kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle bu yayınınıza üçüncü kez katılıyorum.
Evet, çok önemli bir konu.
Ee,
Üç değil beş kez alsak sizi, gerçekten önemli bir konu.
İzmir, İzmir Türk T V Yönetim Kurulu Başkanımız e, Sayın Recep Çakırkaya ve e, siz değerli e, Fethiye Hanım, sizlere çok teşekkür ediyorum gerçekten. E, bu e, insanlık adına yapılan e, şey gerçekten çok önemli. Ben burada e, konuya girmeden önce dinleyicilerimize buradan bir şey e, söylemek istiyorum. Çünkü madde bağımlılığı gerçekten çok önemli bir sorun ve bu sorunla mücadele ediyoruz. Lütfen bu sorunla mücadele edenlere e, yardımcı ve destek olun. E, bir de buradaki yapacağımız bizim programımız e, demo bir eğitim olacak. E, bunun daha detaylı, e, geniş bir eğitim eğitimini biz konferanslarda veriyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden çok kısaca e, ana başlıklar halinde konunun önemine değineceğim. Burada söyleyeyim.
Ama ben önce sizi çok özür diliyorum. Ben sizi tanıyorum ama izleyicilerimizi de tanımayanlar vardır. Önce bir kendinizi tanıtabilirseniz çok sevinirim.
Tabii e, Mustafa Yücel, e, Emniyet Müdürlüğü'nün birçok biriminde e, ağırlıklı olarak on üç yıl narkotik şubede olmak üzere toplam e, yirmi üç yıl bir fiil görev yaptım. E, iki bin üç yılında e, Emniyet Genel Müdürlüğü TADOC, yani Türkiye Uluslararası Uyuşturucu ve e, Organize Suçlarla Mücadele Akademisi'nde e, eğiticilerin eğitim uzmanı programına katılarak narkotik uzmanı oldum. iki bin on altı yılında da üniversitede, İstanbul'da bir üniversitede e, bağımlılık danışmanı eğitimi alarak bağımlılık danışmanı oldum.
Hı hı.
iki bin sekiz ve iki bin on üç yıllarında Boşluk ve Yaşatmak isimli iki tiyatro oyunu senaryosu yazdım. Ve bugüne kadar da e, bin beş yüzün üzerine madde bağımlılığı konusunda eğitimler, seminerler verdim. Bunun yanında e, iki bin on dört yılında e, My Akademi'yi kurdum ki isim ve patentini de aldım.
Hı hı.
E, bununla beraber e, geçen yılda, evet, elinize aldığınız
Şöyle bir kitabı göstermek istiyorum. Boşluk kitabı.
geçen yılda Boşluk kitabımız e, okurlarla buluştu. E, ve şu anda da yine İzmir merkezde e, bu tür çalışmalara devam ediyorum. Bu eğitimi biz ertelemiş olsaydık ya da bu kızımız bizi dinlemeye gelmeseydi ne olurdu dersiniz? Bir kızımızı daha kaybedecektik arkadaşlar.